Evet arkadaşlar, herkese yepyeni videodan merhaba. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi ekranım e, yeşil ve gördüğünüz gibi şu anda bende Ultimate X var arkadaşlar. Ben tam modu seçtim. Ben tam V yirmi dört modu arkadaşlar. E, arkadaşlar mod çok güzel. E, modun içinde otuz altı farklı Omnitrix bulunmakta arkadaşlar. Ben zaten size açıklama kısmına linkini vereceğim. Siz de oradan indirirsiniz. Benim şu anki e, Minecraft'ta oynadığım sürüm arkadaşlar bir nokta yirmi bir nokta elli, yani bir nokta yirmi bir nokta elli nokta yirmi sürümü arkadaşlar. Ee, V yirmi dört modunu ben eskiden bir nokta yirmi bir nokta yirmi bir nokta bir de oynuyordum arkadaşlar. Yine sıkıntısız çalışıyordu. Ee, şimdi size şöyle göstermek istiyorum. Birkaç dakikalık olacak arkadaşlar. Fazla tanıtacak bir şey göremiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü animasyonu var ve e, bazı, yani mesela şu bu güzel arkadaşlar, bunun animasyonu ben beğendim. Şimdi A falan atıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir A atıyoruz yani. İçinden geçe o içinden hızlıca geçebiliyoruz arkadaşlar. Bu da iyi. Bakın güzel. Yok, fazla hızlı geçemiyoruz. Climb diyor, neymiş? Ha, vurma şeyi sanırım. Evet, ultimate olalım. Güzel yine. Ee, fazla gösterecek bir şey yok yine arkadaşlar bunda. Eski halimize dönüşelim. İnsan zoru göstereceğim. Heh, burada insan zor. Gördüğünüz gibi insanın insan zorun yapımı biraz şey arkadaşlar. Yani görselleri biraz değil. O kadar. Bakın sonra ultimate haline dönüşümde daha da güzel. Bakın arkadaşlar daha güzelleşiyor. Merak ettiğim bir şey var arkadaşlar. Şuradaki şey, şuradan bomba fırlatıyor. Bu adam içinde mi üretiyor bu bombaları, anlamıyorum ki. Bakın fırlatıyoruz falan. Eski halimize dönelim. Şu Alien X'leri ver demiş arkadaşlar. Ee, verelim bir. Bu arada arkadaşlar ee, mod biraz telefonunuzu dondurabilir. Onu bir söylemek istiyorum. Ee, heh, geldi sonunda. İyi de iki tane Alien X var. Bak altına kırarsa <laughs> vermeyeceğim. Bakın arkadaşlar şunu da tanıtmak istiyorum. Çok değişik, ben merak ettim onu. Bir. Nerede diğer ki? Evet, tamam. Şimdi arkadaşlar e, başka göstereceğim bir şey var.
Hemen nasıl dönüş? Güzel arkadaşlar karakterler. Ee, ben böyle basılı tutumun olmadığına bakmayın. Ben modu çok kullandım arkadaşlar. O yüzden biraz fazla düzgün çalışmıyor. Ee, size bir de Biomnitrix'i e, şu siyah Omnitrix'i göstereceğim ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar güzel. Ya hepsi of. Ben bana ne oldu? O bana ne oluyor? Arkadaşlar boyum o kadar çok büyük ki. Ben şu anda şey de değilim üstelik. Ha. Ha, dur. Öyle demiş. Verelim. Oyun gerçekten birazcık heh, sonradan düzeliyor arkadaşlar. Biz çok şey yaptık. Şu anda kafamı öyle bir çıtlatasım geliyor ki arkadaşlar. Bir de bu. Tamam, bu kadardı Alien X'ler. Ee, animasyonları güzel gerçekten arkadaşlar. Bayağı beğendim ya. Özel güçleri de bunlar arkadaşlar. Çok değişik değişik efektler koymuşlar üstündekine. Aslında bu Omnitrix'i kullanan ben iyi olsaydı bence iyi olurdu. Ben niye yerin altına girdim? Ya bana şey fırlatıyor. Alien X. Ha, Alien X'e dönüşmüş. Ve şu anda güzel oluyor arkadaşlar. Aslında bu Omnitrix güzelmiş arkadaşlar. Bence iyi olması gerekiyordu bunu. bunu. Bakın yeri sallıyor. Dur bir oğlum, hayatta kalmaya geçirirsem seni var ya. Dur yazayım. Oğlum beni nereye götürdü? Uzaylı. Bak hala yapıyor bilerek. Ana durmuyor. Tamam şimdi. Eski halimize dönelim arkadaşlar. Biomnitrix'i tanıtacağım şimdi size. Evet. Eski halimize döndük. Biomnitrix'i hemen tanıtayım size arkadaşlar. E, linki açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdi direkt ben şöyle yazmayacağım arkadaşlar. Sonra uğraşıyorum falan. Patlatsam mı? Şu T N T'yi bir patlatacağım arkadaşlar. Çok değişik gözüküyor gerçekten. Aha, yaylı tüfekmiş bu. Şey nerede? Ha.
Normal halimize geçelim. Şöyle. Çok değişik. Bunu da görselini değiştirmişler ama biraz daha değişik arkadaşlar. Bakalım ne kadar hasar verecek. Ha, normal T N T arkadaşlar ya. Normal T N T'ymiş. Ben efektini falan daha da güçleştirirler sandım. Şimdi burada arkadaşlar uzaylıların birleşimi var. Benim kendi icat ettiği. Bu, bu, bu Omnitrix'i ben kendisi icat etti. Bak ne yapıyor? Ha, Atom X. Dönüşemiyorum nedense arkadaşlar. Bakın. Ee, buna sanırım şey yok. Birleşmemiş. Ha, bunda bir tane uzaylı vardı. İsmini unuttum arkadaşlar. Ha, bu ne? Ha. Atomic X'e dönüşebilseydim iyi olurdu arkadaşlar. Gösterirdim. Ama gösteremiyorum maalesef ki. Buna güç eklememişler nedense. Next arkadaşlar bug olduğunu falan sanmayın. Başka uzaylılara dönüşüyorsunuz o. Ben de biraz bug oluyor nedense. Güzel mod arkadaşlar. İndirmenizi tavsiye ederim. Ben şu anda bir böyle ama sonradan düzeliyor. Ee, arkadaşlar abone olup like atarsanız çok sevinirim. Gerçekten çok uğraştım arkadaşlar. Lütfen abone olup like atın. Ee, arkadaşlar açıklamayı e, şey linki açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan zaten görürsünüz. Arkadaşlar abone olup like attıysanız videoyu artık bitiriyorum. İyi günler.